Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bunu oynuyoruz da ikide bir bu şarkı niye çalıyor? Neyse arkadaşlar. Bakın hala buradayım. Ama yüzümü kapatayım, facecam'i kapatayım. Dur. Heh, kapattım. Şunu da çöpe. Arkadaşlar bugün kaç olmuş? 29. 29'da kalsın. Ben hızlıca geliyorum arkadaşlar. Çok hızlı, çok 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 hızlı. Merak etmeyin. Çok hızlı. <clears throat> Arkadaşlar şöyle oyun oynayalım. Burada bir duyalım. Kısa bir reklam. Duk duk duk. Arkadaşlar biliyorsunuz ki neydi adı neydi? Bir tane şey vardı ya kanalım eski Çetin 2 diye bir tane kanalım vardı. O kanalıma abone olmamıştınız. Buna abone olun, like atın. Ben de sizi PUBG'me ekleyeyim ve yayın da yapacağız. Hiç merak etmeyin. 2 gün sonra Minecraft videosu gelecek. 2 gün. Arkadaşlar biz kazandık. Benim hiçbir şey yapmama gerek olmadı. Şimdi arkadaşlar öldürme vakti. Bekleyin bir şurada duyalım. Ne oldu? <laughs> Bana ne? Arkadaşlar 2 numara öldü. Oğlum hepiniz öldünüz. Kazandık arkadaşlar. En sonunda geldim öldürdüm botçuklayı.
Onu görüyorum. Oh yeah, kazandık arkadaşlar. Benim elimi sürmeme gerek yok ki. Yes go. Ama arkadaşlar size bir ayar göstereceğim. Onu kesinlikle yapın. İyi izleyin. İyi izleyin. Keskin nişancıda çok hızlıca gidebileceğim. Ayar yaptım. Arkadaşlar siz de şu ayarı yapmayı unutmayın. Duyun göstereyim. O ayarı yaparsanız tabletiniz veya telefonunuz çok kasar. Onu ilk önceden söyleyeyim. Bakın ilk öncelikle şuna giyin. Eğer bundan bundaysa duyun göstereyim. Bakın eğer bundaysa çok kasıyor. Gördünüz mü? Buna geçmeyin. Buna veya buna geçin veya buna. Ben buna geçeceğim. Bakın. Daha iyi. Oğlum vın vın. Vın geliyor. İşte geliyorum özel harekat. İşte geliyorum özel harekat. Bakın. Ama arkadaşlar bu da kötü ya. Ben buna geçeceğim. Bu ayarı kapatayım he. Arkadaşlar ben o ayarda oynuyordum. Bakın böyle daha kaliteli.
Oğlum arabada insene. Geliyor, geldi. 1 2 ve 3. <laughs> Adam taktik yaptı. Arkadaşlar oy bu neymiş? Neyse. Bakın gördünüz, hatta ben şunu bir şuna getireyim. Hatta eski ayaya getireyim mi? Duyun bir dakika. Eski ayaya getireceğim.
Kıçımdaki ne? Bu ne? Benimki mi seninki mi bu?
Kimi? Ney?
Bu.
Benim.
İçinde ne geziyor?
Arkadaşlar bakın çok iyi oldu. Grafikleri harika oldu. Burada koşuyor. Koşmak bir son olacak. Ve de 3. Öldürdüm. Kaldırıyor. Takım arkadaşını kaldırdı. Sis bombalayı. Sis bombası aldım.
O ne? Arkadaşlar öldük. Maalesef çıkartmıyor. Botların takımına denk gelmişiz. Arkadaşlar grafikli, bendeki grafikleri harika. Fevkalade de oğlum ben bunu niye takmıyorum? Benim önemli onu takmam lazım. Benim önemli onu takmam lazım. Arkadaşlar biz kazandık. Bakayım. En az hasar verememişim ya. Oh. Çaktırmayın arkadaşlar, çok botça oynadılar. Oy. Bu ne lan, ben bunu oynayacağım. Arkadaşlar bunu oynayalım. Arkadaşlar ben de size bir soru sorayım. Matematiğiniz iyi mi? Öni abla, benim matematiğim çok iyi. Sana soru sorayım mı? Öni abla. Arkadaşlar Öni ablam söylemeyecek. Sesi kapatacağım. Bekleyin söylüyorum. Öni abla 32 ile 9. Arkadaşlar yanlış bildi. Aa, ben onu almak istiyorum. Ya bir git. Şu da bir türlü bitmedi. Heh, bitti.
Bu tarafa gitmem lazım. Aa, mantar mı bulmam lazım? Blues, blues. Bakayım. Aa, mantar. Mantar bulmamız lazımmış. Arkadaşlar kodunu da söyleyeyim. Kodu 1 1 2 4 3 7 4 4. Arkadaşlar ben de bir yandan söylüyorum, bir yandan da oğlum lan sen hayırdır? Oğlum bak sen hayırdır? Arkadaşlar diğerini de gördüm. Aa. Abi büyük. Bu taraftan gidiyorum arkadaşlar. Korkunç olacağı hiç aklıma gelmedi. Ah. Arkadaşlar çıkıyoruz. Korkunç olacağı hiç aklıma gelmedi. Ah. Ödüm patladı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Siz abone olurken de onlar oluyor. Ödüm patladı. Yes man arkadaşlar, altıma yapacaktım. Aa, ödüm. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve cehennem.